Bir yanda şiddetli rüzgar, bir yanda sağanak. Beklenen fırtına İstanbul'u etkisi altına aldı. Ağaçlar devrildi, çatılar uçtu, yollar göle döndü. Meteoroloji Genel Müdürlüğü İstanbul için uyarılarda bulundu. Beklenen fırtına akşam saatlerinde başladı. Gün ağardığında ise şiddetli lodosa sağanak yağış da eşlik etmeye başladı. Kara bulutlar megakenti sardı. Şiddetli rüzgar nedeniyle Büyükada'da iki restoranın çatısı uçtu. Neyse ki o anlarda ne restoranlarda ne de çevrede kimse yoktu. Yaralanan olmadı. Restoranlarda maddi hasar meydana geldi. Lodos Beşiktaş'ta da ağaçları devirdi, çatıları uçurdu. Devrilen ağaçların dalları elektrik hattına ve park halindeki bir araca zarar verdi. İçinde Bosna Hersek Konsolosluğu'nun da olduğu 8 katlı binanın çatısı uçtu. Çatıdan kopan parçalar ve kaplama malzemeleri yola savruldu. Öte yandan yollara dolan su birikintileri nedeniyle araçlar güçlükle ilerledi. Seyrantepe'de ise yollar göle döndü. Bir araç su birikintisinde mahsur kaldı. Sürücü araçtan kendi imkanlarıyla çıktı. Fırtınanın yanı sıra İstanbullu kronikleşen ulaşım sorunuyla da karşı karşıyaydı. Kabataş Bağcılar tramvayı arızalandı. Sağanak yağmurda yürümek zorunda kalan bir vatandaş CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na tepki gösterdi.
Sevgili İmamoğlu, Almanya'da Türkiye şikayet et. Halk bu yağmurda yürüsün.
Olumsuz hava şartları nedeniyle deniz ulaşımında aksaklıklar yaşandı. Bazı şehir hatları ve Bursa ile İstanbul arasında işletilen deniz otobüsü seferlerinden 8'i fırtına nedeniyle iptal edildi. Hava yolunda da durum pek farklı değildi. İstanbul Havalimanı'na gelen bazı uçaklar iniş yapamayıp pisti pas geçti. Bazıları da bir süre havada tur atmak zorunda kaldı. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda da iniş, kalkış seferlerinde gecikmeler yaşandı. Bazı uçaklar civardaki havalimanlarına yönlendirildi. Fırtınayla beraber hava sıcaklığı da düştü, sağanak yer yer yerini kara bıraktı. Aydos Ormanı mevsimin ilk karını karşılayan nokta oldu. Beyaz örtü kısa sürede oluştu. Çatılar, ağaçlar seyre doyum olmayan bir manzara sergiledi. Ancak kar yağışı bazı İstanbulluları hazırlıksız yakaladı. Sürücüler zorlandı.
Yolu kesmesinler sakın. Sancak Alabanda.
Beykoz'da ise facianın eşiğinden dönüldü. 190 metre uzunluğunda ve 32 metre genişliğindeki Kıran Amerika isimli gemi fırtınada sürüklenmeye başladı. Sürüklenen gemi kaptanının manevrasıyla son anda kıyıya vurmaktan kurtuldu. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.
Aha.